Şehrin en büyük ve göze hoş gelen tek caddesinde nereye gittiğini bilen az sayıda insan dışında geriye kalan bütün insanlar yavaş ve ritimsiz adımlarla yürüyorlardı. İnsanlar arasında miting konuşması yapan bir siyasetçi kadar ilgi gören tablacı, anasından, babasından bahseder gibi Iğdır kayısısına övgüler düzüyordu. 2 dakikada bir 3 kilo 10 lira diye var gücüyle bağırıyordu. Köşe başında kaldırıma ekmek teknesini kuran ayakkabı boyacısı çocuk arada bir hızlıca bakışlarında insanları gezdiriyor, tanıdık bir yüzle karşılaşmaktan çekindiği için sık sık gözlerini yere dikiyordu. Yanlarından sıfır tıraş olduğu belli olan kafasında siyah bir şapka vardı. Yüzü, tişörtü ve pantolonu boya içinde asıl renklerini kaybetmişti. Bir süre sonra aşınmış kaldırım taşlarına bakarak para kazanamayacağını anlayınca utanmayı biraz daha erteleyip sabrını topladı. Önünden geçen her birkaç adamdan birine "Abi boyayayım mı?" diye seslenmeye başladı. Bu adamlardan bazıları kafasını hayır dercesine sallıyordu, diğerleri ise orada öyle biri oturmuyormuş, kimse böyle bir şey demiyormuş gibi geçiyorlardı. Ayakkabı boyacısının sesinde dışarıdan 10-12 yaşında görünmesine rağmen bir aile babası ağırlığı vardı. Güneş en tepeye oradan hiç gitmeyecekmiş gibi kararlı bir şekilde kurulmuştu. İnsanda üstündekileri yırtıp atma isteği uyandıran bir sıcaklık vardı. Caddedeki kalabalık çoğunlukla kahvehanelere ve gölgelik alanlara kaçmıştı. Ayakkabı boyacısı çocuk sabahtan beri sadece 8 kişinin ayakkabılarını boyayabilmiş ve toplamda 8 lira alabilmişti. Öğle yemeğini hak etmediğini düşünüyordu ama açlığı dayanılmaz bir hal alıyordu. Karşıdan büyük bir bölümü dökülmüş, geri kalanı ise beyazlamış saçlarıyla yaşlı bir adam yaklaşıyordu. Saçlarından hemen sonra göze çarpan parlak kundura ayakkabıları ayakkabı boyacısının önünde durdu. "Kaça boyuyorsun?" dedi ve cevap beklemeden sağ ayağını boya sandığının üstüne koydu. 1 lira diye cevap veren ayakkabı boyacısına "İyi bakalım, al şu beşli, iyice boya ayakkabılarımı" dedi.
Ayakkabı boyacısı yaşlı adamın bu cevabına pek sevinmemiş gibi sakince eline fırçayı alıp işe koyulurken ayakkabılarınızın boyanmaya ihtiyacı yok dedi. Sen para kazanmak istemiyor musun? Hem seni bu yaşta niye çalıştırıyorlar? Baban yok mu? Babam öldü. Yaşlı adamın elleri her iki yanında rastgele hareket etmeye başladı. Hiç beklemediği bu cevap karşısında ne diyeceğini bilemiyordu. Başın sağ, rahat olun. Ben alıştım artık. Kendi başımın çaresine bakabiliyorum. Yalnız anneme ve benden küçük 4 kardeşime bakmak zorundayım. Bu bazen zor oluyor. Yaşlı adam küçük çocuğun sakinliği karşısında güçlü bir gerginlik içindeydi. Önceki neşesi yerini garip düşüncelerle dolmuş bir ruha bırakmıştı. Ayakkabılarının işi bittikten sonra titreyen bir sesle kolay gelsin dedi. Birkaç adım uzaklaştıktan sonra durdu. Cüzdanından 50 lira çıkardı, geri dönüp çocuğa uzattı. Bununla yemek yersin dedi. Ayakkabı boyacısı cevap olarak daha bir hüzünlü gözlerle bakınca yaşlı adam çocuğun gururuna yediremediğini düşünerek borç olarak al dedi. Çocuk havada duran parayı alıp cebine koydu. Minnettar bir yüzle eyvallah abi dedi. Yaşlı adam gülümseyerek oradan uzaklaştı. Ayakkabı boyacısı cebindeki 50'liği çıkarıp güneşe tutarak bir güzel keyiflendi. Az sonra boya sandığını toplayıp caddenin diğer ucundaki lokantaya yöneldi. Tavuk pilavı yanına da ayran istedi. Köşe başına çalışmaya dönerken kendi kazandığı parayla yediklerinin şimdiye kadar yediği en iyi yemeklerden biri olduğunu düşünüyordu. Akşama kadar 4 ayakkabı daha boyadı ve böylece elinde kalan 55 lirayla neşe içinde evine yürümeye başladı. Dış kapının paslanmış menteşelerinin çıkardığı gıcırtıya yüzünü ekşiterek karşılık verdi. Bahçeden yorgun ayaklarını kurumuş çimlerde sürükleyerek geçti. Babası evin balkonunda oturuyordu. İşten yeni gelmişti. Üstünde atleti ve şortu vardı. Oğlunun boyadan tanınmayan yüzünü görünce kendini tutamayıp kahkahayı basıverdi. Nasıldı? İyi para toplayabildin mi? Sen istedin bunu. Dünya kaç bucakmış gör bakalım. Gör de okulunun kıymetini anla. Ulan 3-5 lira para için şu girdiğin şekle bir bak diye bağırdı. Derin bir nefes aldı, yumruk yaptığı sağ elini bıraktı. Sakinleşmeye çalıştı. Okulu bitirip memur olmak varken niye böyle yapıyorsun? Kravatın boynunda elin ayağın temiz bir şekilde evine gelsen fena mı olur? Bugün çocuğun ilk iş günüydü. İlk okuldan mezun olalı 2 hafta olmuştu. Babasının duygusal konuşması elekten geçirilen su gibi üstünde yok denecek kadar az etki bırakmıştı.
Yüzünde hiçbir şüpheye yer bırakmayan kesin bir irade vardı. Bundan sonra ne yapacağından emindi. Cebinden çıkardığı 55 lirayı babasına gösterdi. Okula gitmemekte haklıymışım dedi. Bundan sonra kendi işlerimi yapacağım.